Bir arayıştır hayat ve her insan kendi anlam arayışının yolcusudur. Yaradan bu yolculukta delilleriyle, işaretleriyle ve ayetleriyle yol gösterir insana. Kendini ve kainatı tanıdıkça Rabbini de bilir ve tanır insan. Anlam arayışı kemale uzanır, sükunete kavuşur, inançla, dinle ve insan yeni bir anlam boyutu kazanır.
Dinin insan hayatındaki etki ve boyutlarının konuşulacağı ve insanın iç dünyasına doğru bir yürüyüşün gerçekleştirileceği Din ve Psikoloji programında bu hafta, dini ve psikolojik açıdan afetzedelere yaklaşım konusunu Profesör Doktor Asım Yapıcı ile konuşuyoruz. Din ve Psikoloji programı pazartesi saat 16'da Diyanet TV'de.